Mersin'de bir kişi yedi yaşındaki oğlunu öldürdükten sonra intihar girişiminde bulunarak ağır yaralandı. Olay Mersin'in Mut ilçesi Meydan Mahallesi'nde yaşandı.
Sen git hadi.
Misafirliğe gelen Mustafa T, bilinmeyen bir nedenle yedi yaşındaki oğlu Mehmet T'nin boğazını bıçakla kesti, ardından kendisini de bıçakladı. Komşular durumu fark edince yüz on iki acil sağlık ekipleri ve polis ekiplerine haber verildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen yedi yaşındaki çocuk Mehmet T hayatını kaybetti. Kendini bıçaklayan Mustafa T ise Mut Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Mustafa T'nin ise sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu, ameliyata alındığı öğrenildi.